Şeyma Nur Videoları kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Şeyma Nur. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı, 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı ifade eden bir bayrakla 30 Ağustos yazısı yaptım. Şimdi göstermeden önce ben uyuyorum. Evet arkadaşlar, uyuyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Türk bayrağı yaptım. Evet, gördünüz. Evet, güzel oldu. Bayağı bir uğraştım. Bu da benim kendi evim. Neyse. Kendi evimi de bir gün gösteririm belki. Gördüğünüz gibi 30 Ağustos yazıyor. Bence gayet güzel oldu. Ve arkadaşlar yazdım. Gördüğünüz gibi burada 30 Ağustos görünüyor. Ağustos. Yanlamasında Zafer altını çizeceğim. Çok iyi yazamamış olabilirim. Bakmayın ama gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Özellikle 30 Ağustos bence güzel yaptım. Kendinize iyi bakın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.